Merhaba millet. Bugün hepimizin merak ettiği bir soruyu ele alacağız. Messi mi Ronaldo mu? Kim daha iyi? Hadi biraz bu konuya dalalım. Messi deyince akla ilk gelenler inanılmaz oyun görüşü, top kontrolü ve asist yetenekleri. Hatta birçok kişi onu daha saf, daha doğal yetenekli bir futbolcu olarak görüyor. Barcelona ve P S G'deki başarıları, Arjantin'le kazandığı Copa America ve Dünya Kupası. Bunların hepsi Messi'nin efsanesini daha da güçlendiriyor. Ronaldo'ya gelirsek onun fiziksel gücü, hava toplarındaki hakimiyeti ve gol vuruşlarındaki becerisi dillere destan. İngiltere, İspanya, İtalya. Kariyeri boyunca gittiği her ligde kendini kanıtladı. Çalışkanlığı ve disiplini de en az doğal yeteneği kadar önemli. Peki hangisi daha iyi dersiniz? Benim tercihim Messi. Top kontrolü, oyun görüşü ve bireysel yetenekleriyle futbolu adeta bir sanata dönüştürüyor. Takım oyununa katkısı ve asistleriyle de ne kadar çok yönlü bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Ama sonuçta bu biraz da kişisel bir tercih meselesi. Sizce kim daha iyi? Yorumlara yazmayı unutmayın.